Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi böyle buraya amatist yaptım. Sonra evin şu köşelerine amatist yaptım. Amatist madenle bulmuştuk yani bir kere. Onlar tarlayı genişlettim. Şöyle biraz. Sonra böyle yaptım evi. Bakın gösteriyorum. Madenimiz. Maden yaptım biraz, indim. beş elmas falan buldum. Burada arkadaşlar bakın zırhlarıma bakın. Bak. Bugün maden yapacağız. Evet. Yani doğrusu ben maden yapıp geleceğim. Böyle bak köşelerini falan yaptım evin. Şöyle hatta yetmedi şey. Buraları zor yaptım. Şimdi arkadaşlar Nether'a gideceğim diyeceğim olmayacak. Envanteri falan düzenlemiştim. Biraz ok kastım. Bir de arkadaşlar üçlü mızrak buldum. Sonra attım. Canım atım Karagül. Bakın burada. Bugün onunla geziye çıkacağız. Evet. Şimdi Karagül'e bindik. Biraz ilerleyeceğiz. Şaka şaka. Atımla gezmek istedim sadece biraz. Şimdi. Ama. Şöyle yaptık. Dur azıcık çekeyim şunu. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun yazarsanız yorumda bekliyorum. Geçmiş olsun yazın. Like atın arkadaşlar, abone olun bak. otuz tane video çektim. Sadece yirmi abonemiz var. Lütfen bakın burada bir toprak genişliği yaptım arkadaşlar. Ya, şuna şunu bağladım yoksa çok kötü gözükecekti. Ama şurası biraz kötü gözüküyor bak. Bunu da göstereceğim. Oraya biraz şey yapayım dediydim. Buradan girerim demiştim. Şurayı şöyle yaptım. Biraz kötü oldu burası. Bak. Kılıcın keskin. Yürü lan. Böyle yaptım işte. Ee, arkadaşlar şimdi girelim.
Bakın güzel eşyalar. Ben video dışı azıcık kasıldım. Olta falan yaptım. Kırılmazlık bastım. Güzel eşyalara giriyoruz. Bak burada bir tane ender gözüm var. Sonra ender pearl'üm var. Bunları falan topladım. Yani zor oldu video dışı. Ben iki gün falan uğraştım video dışında bunu yapmak için. Yani uyudum kalktım öyle bir iki saat. Ee, şimdi yani bir iki saat demeyelim de yarım saat, bir saat bir şey işte. Ee, arkadaşlar şimdi gidip maden yapacağız. Ama nerede maden yapacağız? Onu şimdi hepinize söyleyeceğim. Burnum da akıyor. Ee, şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar e, şimdi ma Aa tavuk. Bu tavukları kesmemiz lazım. Ok yapıyorum bunlardan ben. Gel bakayım siz. O bayağı tavuk var. Beleş tavuk. Baldan tatlıdır arkadaşlar. Şimdi eski madene gidiyoruz. Neden? Çünkü eski madende bir tane maden kazmıştık. ellinci katta. Hatta orada bayağı elmas bulmuştuk. Bunu şey yaparak, göze alarak gidiyorum oraya. İnşallah kazmam kırılmaz. O kadar bak. Ne bastım? Verimlilik bir. Kılıcım zaten kırılacak. Az kaldı. Keskinlik iki kılıcım ama. Bir saniye hemen geleceğim. Arkadaşlar hatırlarsınız tam buradaki maden işte. Şimdi bak. Neyse ben şu madene gidip bir geleyim. Arkadaşlar bakın burası. Buradan şimdi iniyoruz. Ben inip geliyorum, dur. Ge- geleceğim şimdi. Aa, arkadaşlar videomu şey olmuş, pardon. Arkadaşlar gelin hadi biraz da birlikte yapalım şunu, şu işi. Daha deminden beri burnumu çekiyorum, gene başladı bak. Bir saatten beri elmas arıyorum, yok abi yok. Ya nerede? Elmas yok abicim. Memlekette elmas kıtlığı var sanki ya. Bıktım elmas aramaktan. Sonra arkadaşlar şimdi siz göremezsiniz. Ben görüyorum da önümü. Siz göremezsiniz. Şimdi ben şey yapayım onu. Bir de arkadaşlar bak yere elmas kazma yaptım. Kırılmazlık verimlilik bastım. Buna da kırılmazlık bir, verimlilik bir, buna da kırılmazlık bir, verimlilik iki. Oha, verimlilik iki mi basmışım ben buna? Bir zannediyordum.
Ne? Bir saniye. Kırılmazlık bir, verimlilik iki. Kırılmazlık bir, verimlilik. Oha. Baksana şuna, hızına bak. Dur şimdi sayacağım saniyelerini. bir, iki, üç, dört, dört elli diyelim biz buna. bir, iki, üç, dört, beş, beş, beş. Bir saniye fark var arada bak. Birle ne yapılıyor elmas kazmayla? Bir, iki tane kasılıyor. Bak elmas kazmayla daha hızlı gidiyor. Bir de kırılmazlık bir bastım buna fena gider. Arkadaşlar sizden, benden size bir tavsiye. Bak ben bunu bilmiyordum, yeni öğrendim. Şimdi yeni aklıma geldi. Yani size bir Minecraft tavsiyesi olsun. Abi tavsiyesi olsun. Küçüklere söylüyorum bak, yoksa büyükler yanlış anlamayın. Ee, şimdi bak ben gittim bunların hepsini kendi crafting table'da birleştirdim. Hepsi boş, büyüsüz çıktı. Yani ikisini iki tane büyülü yaptım. Crafting table'da birleştirmeye çalıştım. Ee, büyü, birleştirdim, büyüsüz çıktı. Ben de dedim niye olmuyor? Bir anda aklıma örs geldi. Örs'ü bir birleştirdim. Ne oldu? Oldu. Ben bunu bilmiyordum bak. Sonra aklıma geldi, hatırla, hatırladım. Ben bunu biliyordum aslında da unutmuşum. O yüzden öyle oldu işte arkadaşlar. Ben şu an önümü görüyorum, merak etmeyin. Hatta şu, şu anda sonuna kadar açık, şarjım da azaldı. Baksana dokuz oldu. dokuz, dokuz diyorum ya. dokuz oldu. Bak size meşale koyayım. Yok, görün. Yok be kardeşim, yok. Ben oraya bir yere meşale mi koydum? Ha. Buraya koymuşum. Arkadaşlar şimdi bakın. Buraya kırıyoruz. Böyle basıyoruz. Anladın mı? Zikzak zikzak işte. Öyle bir şey gidiyorum ben. Ne olduğu belirsiz. Başı bismillah diye elmas kazmayla başlayalım. Bismillah, elmas kazmayla başladık. Ee, arkadaşlar. Şimdi niye sizle beraber çekiyorum? Çünkü video daha demin beş dakika üç saniye olmuştu. Sizle birlikte çekersem madeni e, nasıl gittiğimi şey olur. Ama biraz sıkıcı olur. Ama biraz da şey olur yani süre olur. Yoksa ben bir saatten beri kazıyorum burada ya. on on beş dakikadan beri kazıyorum ben. Hala bir şey... Oh, elmas! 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 Tam bir şeye varamadım diyordum, elmas. Allah duydu sesimi. Vallahi Allah duydu sesimi.
Bak. Kazak şuraları. Bak. Bak bak. Bak mükemmel mükemmel mükemmel. Abicim bir de iki tane bak. Çıldıracağım, iki tane. Hatta üç tane. Dört. Wow. Bu nasıl bir şans? Arkadaşlar Kıvanç Tatlıtuğ gelse benim şansımı kazanamaz, tamam mı? Kıvanç Tatlıtuğ bile bu kadarını yapamaz. Hadi bakayım. Kıvanç Tatlıtuğ ne alaka ya? Allah dur. Ne yapacağımı şaşırdım. Lan hadi be. Dur bakayım etrafında başka var mı? Oha, bunun altında bir tane daha mı var? İkili çıkmasın. Çıldırırım ikili çıkarsa. <gasps> Oha. Oha. Bir tane kazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane falan elmas buldum. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elmas. Arkadaşlar rekor. Rekor beğeni gelsin bu videoya, patlasın. Kırın beğeni tuşunu. Kır kır kır. Wow, elmas bulduk, evet. Evet adamı buldum buldum buldum, yes. Elmas sete yaklaşıyoruz. on üç elmas. on üç. Yes. Rekor beğeni. Rekor patlattım beğeni. Kırın o tuşu, kırın. Kır o tuşu. Bas aboneleri, bas bas bas. O bismillahirrahmanirrahim. Korktum lan. Oğlum. Avatarım lan ben. Sen kime şekil... Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Avatarım lan ben. Avatarım oğlum ben. Arkadaşlar elmas. Yağdır beğenileri, yağdır. Yağdır beğenileri, bas. Ya abi. Ben bu yoldan dümdüz gitseydim belki elmas çıkacak. Nereden biliyorsun Allah Allah. Abicim. Öf, öf ya. Şimdi bak gene yol değiştireceğiz. Sevmiyorum abi. Ben yol değiştirmeyi sevmeyen bir insanım, tamam.
Abi kapat ya, kapat. Şimdi arkadaşlar bak, elmas buldum. Patlat beyleri, ben elmas bulup geliyorum. Ha bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yeni bir oyun çıktı, bilir misiniz? Hani böyle yanlış diye bir şarkı var. Hani Tuğçe diye bir kadın yazdı ya. Ha. O şarkıyla gidiyorlar. Trafik Racer diye bir oyun oynuyorlar. Hatta bir tane çocuk gitmiş direksiyon yapmış, öyle çeviriyorum. Bu videoya altı like gelirse veya on like gelirse gideceğim. O videoyu çekeceğim. Size evet o videoyu çekeceğim abi. Hem de şarkılı çekeceğim. Tabi olursa deneyeceğim bir ilk önce şarkı. Olmazsa şarkılı çekmeyeceğim. Şimdi gidiyorum ben elmas bulmaya. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatmak için geldim. Şarjım azaldı çünkü. Ee, arkadaşlar merak etmeyin. Ben video dışı maden yapacağım. O elması bulup sizin size getireceğim. Yani inşallah unutmazsam bunu yapacağım. Veya video içi yaparım. Bilmem onu. Durdururum. Elması kasar gelirim. Arkadaşlar şimdi e, hepinizden özür dilerim şarjım azaldığı için. Ne yapabilirim yani. Ben de yirmi yedide çıkardım. Video çekmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Bir saat uğraşıyorsunuz. Yani zor. Zor. Yani benim video çekmem yarım saat bir saat sürüyor. Video dışı kasma, sonra e, video içinde yapmak, bunların hepsi bayağı bir sürüyor. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Geçmiş olsun yazılarınızı yorumlara bekliyorum çünkü arkadaşlar. Bak yani nefes alırken bir de e, yani nefes alırken de boş ver de boğazım acıyor çok kötü, bir de burnum akıyor. Onun için bir like atın, öksürüyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar. Bir geçmiş olun diyeyim bana. Ee, teşekkürler. Arkadaşlar konuşmam bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Yorumları bekliyorum. Takipçi kazanmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Öptüm.